Unutma, kombinde ufak gördüğümüz detaylar her zaman kombini tamamlayan şeylerdir. Bu tarz desenli trikolar nasıl kombinlenir? Gelin bakalım, bugün bu trikoyu kombinliyoruz. Trikonun kalıbını ve duruşunu çok beğendim. Özellikle tam istediğim boyda, kemer hizasında. Bu da bacak boyumu olduğundan daha uzun gösterecek. Altına kahve tonlarına şöyle bir jean giyeceğim. Bu tarz hareketli üst parçalarda alt parçanı mutlaka düz, sade bir şey tercih etmelisin ki akış bozulmasın, göz karmaşası olmasın. Çorap olarak Monsieur Joseph'in gönderdiği bu kahverengi çorapları giyeceğim. Çorapların kalitesi inanılmaz iyi. Unutma, kombinde ufak gördüğümüz detaylar her zaman kombini tamamlayan şeylerdir. Kahverengi ince bir kemer takacağım. Ayakkabı olarak Adidas'ın kahve sambalarını giyeceğim. Kombini tam olarak bütünleyecek. Kombinlerinizde çoğu zaman ayakkabınızı üst parçanıza uyumlu seçin ki bütün olarak gözüksün. Dış giyim olarak dün Zara'dan aldığım bu kabanı giyeceğim. Kombinin bütünlüğü için sadece üst parçayı hareketli tercih ettim. Geri kalan tüm parçalar sade ve düz şekilde. Bu şekilde kombin yaptığınızda emin olun dışarıda fark yaratacaksınız. Trikonun tek kötü yanı tüy bırakıyor. Onun dışında aşırı iyi bir triko. Kombini beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kaçtım.